KONTROLMATİK'TEN 2,5 milyon kişiye elektrik güvencesi. IRAK'A 59,4 milyon dolarlık yenileme yapacak. KONTROLMATİK, Irak Elektrik Bakanlığı tarafından açılan iki ihale kapsamında toplam 59 milyon 350 bin dolarlık projeleri 6 Kasım 2024 günü imzaladığını duyurdu. Anlaşma kapsamında trafo merkezlerinin rehabilitasyonunu içeren projelerle Irak'ın enerji altyapısına katkıda bulunacak. KONTROLMATİK'İN Irak'ta aldığı 59 milyon 350 bin dolarlık iş, yaklaşık 2,1 milyar TL'ye denk geliyor. 2023 faaliyet döneminde 5,4 milyar TL gelir elde etti. Irak'ta üstlendiği proje yıllık gelirinin %38'ine denk geliyor. Bu itibarla, aldığı iş, gelirine önemli ölçüde katkıda bulunacak. KONTROLMATİK'İN Irak'ta aldığı iki proje, yaklaşık 2,5 milyon kişinin elektrik tüketimine denk kapasitede yüksek gerilim altyapısının yenilenmesini içeriyor. Bu projelerle uluslararası alanda güçlü teknik çözüm sağlayıcısı konumunu güçlendirmek istiyor. Şirket, son açıkladığı 2024 9 aylık mali tablolarında 5,3 milyar TL gelir elde etti. Bu gelirin %29'u yurt dışı gelirlerinden kaynaklanıyor. Söz konusu ihale ile yurt dışı gelirlerini büyütmüş olacak. Firma, Irak'tan davet aldığını duyurduğu 16 Ekim'den önce yükselmeye başladı. 14 Ekim günü hissenin fiyatı en düşük 37 TL 76 kuruşa kadar indi. 18 Kasım günü ise kapanışını 49,24 TL'den kapattı. Bir ayda fiyatı %30 yükseldi. KONTROLMATİK, aldığı işin bedelini proje ilerledikçe tahsil edecek. Bu itibarla tutarın hepsinin bir anda alınması düşünülmemeli. Gerek projenin tamamlanması gerekse gelecekte alınacak yeni projeler, hisse üzerinde pozitif bir etkiye yol açması beklenmeli. KONTROLMATİK'İN gelir ve karı büyüdüğü ölçüde, hisseye yönelik talebin de artması mümkün olacaktır.